Sevgili dostlar merhabalar. Herkesin hayata baktığı bir pencere vardır. Bazen bu pencerelerimiz sislenir, buğulanır, kirlenir ve bakış açımız bazen çok iç açıcı olmaz. Bu pencereden dışarıya baktığımızda dışarıdaki çiçekleri solmuş gibi görebiliriz. Dışarıdaki güneşi kaybolmuş gibi görebiliriz. Dışarıdaki baharı kış gibi görebiliriz. Bazen yaşantılarımız, yaşadıklarımız, karşılaştığımız olaylar, insanlar, onlarla olan iletişim biçimlerimiz, onların bize karşı işte davranışları, bizi üzmeleri, bizde ol-, yarattığı, oluşturduğu duygular bu bakış açımızı bazen netlik olarak gölgeleyebilir. Bu bakış açımızı bazen genişlik olarak daraltabilir. Bu bakış açımızı bazen ferahlık yerine darlığa sokabilir. Tabii ki bunlar mümkündür. Ama bir kalbimiz var ve bu kalbimizde hangi duyguları daha çok yeşertiyorsak, hangi duyguları daha çok besliyorsak mutlaka bu kalbimizden yeşeren, büyüyen, filizlenen o duygular da bizim dışarıya karşı bakışımızı sağlayan gözlerimize ve o penceremize baktığımız yere yansıyacaktır. Yani güzel göreceğiz, güzel düşüneceğiz. Eğer kalbimizde bunları yeşertirsek mutlaka bakışımız da öyle olacak. Ama daha böyle üzüntülü, daha depresif, daha duygu durum olarak çökkün bir halde, daha karamsar bir modla dünyaya bakarsak, yani kalbimizde bu tohumları ekersek bakış açımız da dünyaya karşı o şekilde olacaktır. Tabii ki bazen etrafımızda bu bakışımızı daraltan ruh emici tipler vardır. Hani Harry Potter filminde biliyorsunuz, e, Rowling'in yazdığı romanda üçüncü seride Azkaban Tutsağı'nda filmini de izleyenler vardır. Orada ruh emiciler vardır ve Harry Potter bu ruh emicilerle baş etmesi gereken bir karakterdir Harry Potter üçüncü seride. Yani o ruh emicilerin onun dünyasını daraltmasına, onun işte yaşamını sömürmesine, onun iyi niyetlerini, duygularını sömürüp yaşantısının kalitesini düşürmesine izin vermemesi gerekiyordur. Ve bunun için bir çare bulması gerekiyordur. Ruh emicilerle baş etmesi gerekiyordur. Bunu bir sihirle, bir büyüyle ve kendine güveniyle, koruduğu o karakteriyle, fıtratıyla bunu bir şekilde yapması gerekmektedir. Mutlaka izleyenleriniz vardır. İzleyenleriniz yoksa da tavsiye ediyorum. Çok güzel anlatılmıştır. İşte çevremizde de bazen böyle o ruh emici tipler, o ruh sömürücü tipler mutlaka vardır. İyi niyet sömürücüleri, iyi niyet avcıları, böyle duygu istismarcıları, duygu sömürücüleri vardır. Bunlar da bizim ruhumuzu daraltabilir. Bunlar da bizim bakış açımızı bunaltabilir. Bu tiplere karşı da kişisel sınırlarımızı muhafaza etmemiz ve Yani filmde tabii ki o bir sihirle, büyüyle o ruh emicilere karşı koyuyor. Orada bu şekilde anlatılıyor. Bizim elimizde böyle bir sihir gücü yok ama içsel bir donanımla, içsel bir sihirle onlara karşı mesafemizi ayarlayarak, onlara karşı sınırlarımızı iyi çizerek, onların bizim kalbimizdeki iyi niyetleri, yeşerttiğimiz o güzel duyguları, olumlu duyguları sömürmesine izin vermeyerek, onların bize sunduğu o bakış açılarının onların kalplerince, onların bakış açılarınca, onların pencerelerinden gelen görüntüler olduğunu bilerek, bizim pencerelerimizin içine, bizim kalbimizin içine onları almayarak, bunların bütün bunların benimle ilgisi yok. O düşündükleri ve dışarıya yansıttıkları şeyler o kişinin kendi ruhuyla, kalbiyle, kendi bakış açısıyla alakalı görüşünü benimseyerek bu ruh emicilere, bu duygu istismarcılarına, bu iyi niyet sömürücülerine karşı kendimizi korumuş ve o camımızı kirletmemiş, o camımızı temiz tutmuş ve kalbimizi ferahlatmış ve geniş tutmuş oluruz sevgili dostlar. Evet, ruh emiciler gibi bu duygu sömürücüler, bu iyi niyet istismarcılarına karşı da böyle bir kalkan oluşturup kendi kalbimizin iyiliğini ortaya dökmeye devam etmek ve onların bakış açılarının, o sislerinin, buğularının, kirlerinin bizimle ilgili olmadığını, kendi ruh dünyalarıyla, kendi kalpleriyle alakalı olduğunu bilerek biz yine yolumuza devam etmemiz ve çizgimizi bozmamamız bu noktada çok önemli. Unutmayın, bunlar sizinle ilgili değil. Baktıkları sensin ama gördükleri kendileri. Beni dinlediğiniz için ve vakit ayırdığınız için çok teşekkür ederim sevgili dostlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.